Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta sonu tekrar birlikteyiz. Bu hafta biraz farklı bir çalışma yapacağız. Önce temel analizden gidip burada hisseler tespit edip sonra o hisselere teknik analizde bir de kısa vade için bakacağız arkadaşlar. O zaman videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim deyip ne yapalım? Çalışmamızı başlatalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu istiyorum aslında. Benim için büyüme tarafı önemli arkadaşlar, artık biliyorsunuz. O yüzden büyümede en azından 5 ve 6 kalem, 6 kalemimiz var. En az 5'inde başarılı olmuş hisseler. Bakın arkadaşlar, toplamda 227 hisseden 27 tane hisse kaldı. İlaveten karlılığa ben çok bakıyorum. Bunu da biliyorsunuz. O zaman gelin karlılıkta da 5 kalemde en az 4 ya da 5 kalem başarılı olsun diyelim. Bakın burayı da seçtik. 27'den de 14'e düştük. Şimdi ilaveten bir de şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Burada benim bütün yaptığım çalışmaların sonunda çok iyi olanlar kalsın isteyeceğim. Yorumu çok iyi, yani 75 üzerinde puan alanlar olsun isteyeceğim yani. Ama onun öncesinde de Ar-Ge pazarlamada yatırım harcamasından en az 2 kalemde yatırım yapsın istiyorum. Harcama yapsın istiyorum. Bunu da yaptım. Bakın 12 tane hisse kaldı. Buradan yorumu çok iyi olanı seçtiğim zaman benim karşımda artık 11 tane hisse var. Bakın arkadaşlar, bir önceki bilançodaki puanlamamız bu. İvmeye bakın, Pkent'teki 34.7'den 78'e çıkmış. Makim'deki ivmeye bakın, 59.5'tan 79.5'a çıkmış arkadaşlar. O zaman gelin şöyle yapalım. 1. Puanını düşürmemiş olsun. Mesela Türk Hava Yolları iki dönemde de aynı puanda. Ya da yükseltmiş olsun. Gürsel 81.7'den 87.4'e bakın. Mesela Astor'un düşmüş, geçiyorum. Türk Telekom'un düşmüş, geçiyorum. Kalekim. Bakın arkadaşlar, Kalekim'i ne yapacağız? Listeye dahil edeceğiz. Mesela YGGYO düşürmüş. Kuzey Boru yükseltmiş. Makim yükseltmiş arkadaşlar. Pikent yükseltmiş. Safkere ve Safkere düşürmüş. Tuborg da sabit tutmuş. Bakın bu şekilde bir listemiz var arkadaşlar. Ve nihai noktada ben artık bu 7 tane hisseyi ne yapacağım? Aslında orta uzun vade için benim kriterlerime göre iyi çıkan hisseler olarak yazacağım. Ama bunların içinden özellikle şu 4 tanesi benim için aslında, hatta şu 5 tanesi benim için çok daha kıymetli. Niye? Çünkü bu şirketler, bu 5 tane şirket Bir önceki döneme göre performansını arttırarak gitmiş. Mesela Gürsel için bir başarı. Bir önceki dönem zaten çok iyi. Ama ne yapmış? Bu dönem daha da büyüterek gitmiş. Kalekim aynı şekilde, Kuzeyboru aynı şekilde. Makim orta segmentteymiş bir önceki dönem. Çok iyi segmente çıkmış. Yani Pikent ayrı önemli. Çünkü çok çok kötü bir performanstan çok çok iyi bir performansa sadece bir çeyrekte ne yapmış? Sıçrayabilmiş. Bunlar bizim için özellikle büyüme, karlılık ve yatırım baktığımız zaman kıymetli göstergeler. O zaman gelin ne yapalım arkadaşlar? Şimdi sizinle beraber bu 5 tane hisseye özellikle bakalım. Gürsel'le başlayalım mesela. Bakın Gürsel'e girdim. Günlük grafikte bakıyorum. Gördüğünüz üzere burada zaten bir Fibonacci çizmişiz. Bu Fibonacci'yi bir kaldırayım. Ortalamalardan tepkiyi almış, yukarı yönlü gitmiş, dirence takılmış şuralarda. Tekrar geri gelmiş. Şimdi kısa vadede bir kırılım yapması lazım. Yani şuradaki direnç noktası 155 mesela. O 155'in üzerine atarsa bu hissede hareket devam eder. Atamazsa buralarda dinlenme görürüz. Yani 133, 130, daha doğrusu 130 ile 155 arası ya da 135 ile 155 arası bir yatay seyir devam edebilir. O yüzden Gürsel orta uzun vade için sinyaller çok güzel ama kısa vadede 155 kırılımını mutlaka ne yapmamız lazım? Görmemiz lazım. Bakın Fisher negatife dönmek üzere. Stokastik RSI ne durumda bakın arkadaşlar? Çok yükselmiş. Pozitif ama çok yükselmiş. Yani dönüşleri görebiliriz, düzeltmeleri görebiliriz ama uzun vadede ben bu performansla devam ederse önünün açık olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O zaman gelin şöyle yapalım arkadaşlar. Kalekim'le devam edelim. Kalekim'e baktığımız zaman yani Gürsel uzun vade için pozitif, kısa vade için 155 direnci takip edilmeli. Kalekim'e baktığım zaman ne görüyorum? Bakın şurada kırılımı görmüşüz. Çizmişiz zaten. Yani 4 Kasım'da bu kırılım olmuş ve ne yapmış arkadaşlar? 28'den 33'lere gelmiş zaten gördüğünüz üzere. Ve güzel de bir bilanço açıklamış ve şu an nereye gidiyor bakın. Yani şu şekilde daha büyük çerçeveden bakalım bir. Daha böyle geniş bir bakış açısıyla. Bakın arkadaşlar şöyle bir çanak oluşumu yapar mı diye. Yani şuradaki fiyat ne arkadaşlar? 36.42. Buralara gelip buraları kırıp 50'lere doğru gider mi diye bence takibe alınabilir. Sinyaller güzel. Peki yine stokastik RSI'nin yükseldiğini, RSI'nin çok yükseldiğini, Fisher'ın yükseldiğini görüyoruz. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Baktığımız zaman bu hissede bir dinlenme süreci görülebilir kısa vadede.
Kısa vadede bir dinlenme görebiliriz ama uzun vadede ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Kısa vadede bir dinlenme, tekrar ediyorum, görebiliriz arkadaşlar. Peki o zaman ne yapalım? K boruyla devam edelim arkadaşlar. Kuzey boruyu açalım. Kuzey boru ciddi anlamda bakın şurada daha önceden çizmişiz. 76'lardan 108'e gelmiş bir grafiğimiz daha önceden olmuş. Bunu paylaştım mı bilmiyorum ama burada böyle bir şey yani çizim var, onu söyleyeyim. Şimdi geçiyorum. Bakın şuralarda kırılımlar var. Şuralarda bakın. Mesela şu bizim için güzel bir çizgi. Şuranın altına düşmüyor ve yukarı yönlü devam ediyor. Şimdi Kuzey Boru güzel bir bilanço açıklamış. Güzel bilançoyla beraber bakın Stokastik ve Fisher'daki yükselmeden sonra bir düzeltme görüyoruz buralarda. Az önce uyarmaya çalıştığım diğer hisselerde de buydu aslında. Yani genel göstergelere baktığımız zaman şu an kısa vade için şu ortalamaların altına düşmemesi önemli. 77.50 takipte olacağız arkadaşlar. 77.50'nin altına düşmezse orta uzun vadede 92 ve üzerine atarsa hareket gelebilir mi? Gelebilir. Yani şu an bence hisse için fiyatlar makul seviyede diyebiliriz. Ama düzeltmeyi bir görelim. Ne dedik arkadaşlar? Ortalamayı tekrar açalım. 77.50'ye kadar bir düzeltme söz konusu olabilir. Bunu takip edelim ve ona göre hareket edelim. Yani Kuzey Boru için de yine sözümüz şu arkadaşlar. Kısa vade için bir dinlenme sürecinde ama orta uzun vade için potansiyeli yüksek diyelim. O zaman gelin arkadaşlar bir de şuraya bakalım. Makim ve Pikent'e bakalım arkadaşlar. Makim'e gelelim. Evet, Makim tarafında neyi görüyoruz? Yine stokastik RSI'da bir yükselme, RSI'da böyle yukarı yönlü bir hareket olduğunu görüyoruz. Genel göstergelerin aslında ortalamalarda böyle sıkıştığını söyleyebiliriz baktığımız zaman. Yani burada özellikle 25.82 üzerine atması ya da 23.78'in altına düşmemesi bizim için kıymetli arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz biz? Bu destek ve direnç noktalarını, yani 23.77 desteğiyle 25.74 direnci noktalarını takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim için kıymetli. Yine baktığımızda stokastik RSI yüksek, Fisher'da yükseklerdeyiz. RSI ortalama seviyelerde, pozitifte ama orta uzun vade için sinyaller güzelken kısa vade için dediğim gibi 25.74 direncini takip edeceğiz. Orayı kırarsa şuralara 32'lere doğru bir hareket başlayabilir diyeceğiz arkadaşlar. Ve son olarak neye bakıyoruz? Pikent'e bakıyoruz arkadaşlar. Pikent'e de şöyle yapalım. Gidelim.
Şu şekilde bir bakalım. Bakın daha önce bir simetri üçgen çizmişiz. Aşağı yönlü kırmış ve gitmiş. Şimdi burada PKENT biz geçen ne yaptık? Günün hissesinde duyurduk. O gün %10 gibi bir hareket yaptı. Benim hisseni seç uygulamamda. Sonra bir düştü. O düşüşle beraber şu an destek üzerinde kalmaya çalışıyor. Yani 232 üzerinde kalmaya çalışıyor. Nitekim dün ve bugün buralara deyip geri döndü. Şimdi aslında hareket şu arkadaşlar, düşeni kırmaya çalışıyor diyebiliriz PKENT için. Şu anki gördüğümüz tablo bu. Düşeni kırar yani şuralar 240 kaç diyelim şuraları yani şu şekilde. 243'ü kırar ve sonrasında da 253'ü kırarsa o zaman yukarı yönlü 440'lara doğru hareketleri ne yapabiliriz? Görebiliriz arkadaşlar. Yani kısa vade için 232 destekle takip edeceğiz. 243 ve 253 dirençleriyle takip edeceğiz. Orta uzun vadede ben potansiyelinin, yani bu ivmeyi devam ettirirse tabii ki. Yani bir önceki bilançoda çok kötüyken ne yapmış arkadaşlar? Kötüyken çok iyiye geçmiş. Bu ivmeyi devam ettirirse, bu performansı bu dönemde de devam ettirirse tekrardan 400'lü seviyeleri görme ihtimali var hissenin. Ama kısa vade için dediğim gibi 232'yi takip ediyoruz ve 253'ü takip ediyoruz arkadaşlar. 5 hisse için de aslında şunu özetleyebiliriz. Kısa vadede düzeltme dönemlerindeler ya da düzeltme görebilirler. Orta uzun vade için potansiyelleri yüksek arkadaşlar. Yani bu ne demek? Orta uzun vade için alacaksanız alınabilir. Kısa vade için alacaksanız hani en azından orta uzun vade sinyaliyle beraber alacaksanız kısa vade için bir düzeltmeleri ya da destek direnç noktalarını takip etmekte fayda var demek. Ama orta uzun vade için alım seviyelerinde mi? Hisseler genel olarak evet alım seviyelerindeler arkadaşlar. Peki sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.